Oy, ne oluyor lan? Nereye geldim ben? En son yatıyordum. Öyle öyle böyle bir yere geldim. Neyse arkadaşlar ya, gizemi göstereyim de şuradaki. Böyle bir şey yapabiliyorsunuz. Çitlerin üzerinden atlama. <coughs> Arkadaşlar bu arada seslendirmeleri ben yapsam haber verin. Ya ben nereye geldim anlamıyorum. Ya bu ne bu dingilli ve cangılları kadar vallahi ağaç var burada da. Orada bir dede mi var? Pepe'nin dedesi. Pepe'nin dedesi. Ya ben sizin çizgi filminizi çok seviyorum be. La, uçtum lan ben. Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Abim bak biz şimdi buradan başladı. Sonra buraya geldi. Canavar var mı dedin? Yok demedim. Emin misin bu sadece bir hayal gücüdür? Dede sen öyle zanne. İşte neye bir sos ışığı bulmama yardım etmiyorsunuz? Her tema parkında bir tane var. He, bu düğmeye bastığımda tüm eşekler serbest olacak. Yalnız bir şey eşek demez saygı hiç yoktur patron. Bu eğlenceli olacak. Diğerlerini getireceğim. Ulan biz az önce ne yaşadık lan? Neyse boşver. Bakalım yine ne şeyler yapacağız. Evet ben gülerim. Oğlum Hüseyin adama bir düzgün bir şey söyleyemedin. Hüseyince.
Neyse ya. Başka var mı duruşak? Ulan neden mi su şişe buluyoruz ben bunu anlamadım. Su şişe dedim yani ışıktır yani. Işık olduğunu mu öğreteceğiz sana ben? Oğlum buradan bir ses geldi lan. <clears throat> Kutuya girdim vallahi korkudan bak. Çöpten bulmuştum bunu da. İyi he, yine düzeltti falan. Anneannem yıkadı vallahi çok özel. <coughs> Vallahi ben bunları koyacağım yerim. Ya biz bunları nereye koyacağız Pepe'nin dedesi? Öyle. Ama orada yeşil bir hareket eden eşek gördüm galiba. Harbiden yeşil bir eşek var. Kaç kaç yeşil eşekler. Bir eşek, iki eşek, üç eşek, dört eşek, beş eşek, altı eşek, yedi eşek, sekiz eşek. Oğlum ben buraya yetişe kadar bir Allah'tan kurtulmuşum. Neyse arkadaşlar, şurada yeni kutu alabilirsem alacağım. Şurada bir bekleyeyim. Bakalım yeni kutu alabiliyor muyum? Geri gelmedi. Ama o gelene kadar. Arkadaşlar biz de şurada saklanak. Ya oğlum gelemiyorlar zaten. Abdülrezzak neden kutuyla dolaşıyor? Çık kutudan. Burada da kuş sesi geliyor lan. Oğlum bu kutuda yürümek de ne şeydir he. Oğlum anneannem de 3 tane örgü örmüş hem de kutudan. Ha. Örgüyü kutuya atmış yani. Ben bunu daha yok. Çok güzel. Oğlum ama aşırı güzel kutu var. Neyse. Ucuz olanlardan alacağım. Çünkü fakirim. Ama salak değilim. Kim geliyor? Mavi geliyordur yani. Yeşil bu kadar hızlı değil ki oğlum. Yeşil, yeşil eşek.
Yeşilleşecek bu kadar hızlı değil de. Mavi sıpa o kadar hızlı ki. Dedem ona yetişmişti, o da rahmetli oldu. Neyse ben bir şuraya oturacağım. Geliyorum lan. Ve o mavi. <laughs> Abo. Aa, geliyor eşek. Saklanayım da. Of, kör lan bu Allah'tan. Allah'ın enayisi daha beni bile görmedi. Mavi hala orada mı lan? Ya şu şeyi tacı sandım. Uf. Ya iki tane şey kalmış. Neyini bulamıyorsunuz uşaklar? Neyse ben size buradaki bir gizemi söyleyeyim. Tabii şelalenin başını bulursam. Şuraya zaten. Niye giremiyorlar? Giriyorlarmış lan. La. Evet arkadaşlar, galiba en başta oynayacağız çünkü hiç yok. Aga be. Neyse arkadaşlar, ileride Robux'um olacak. Belki bunu bir daha oynarız. Neyse arkadaşlar, oyundan çıkmayacağım yine. Şuraya geçeyim bir daha. Abla oradan geleceksin. Ben de bir adamdan öğrendim bunu. Aslında biliyordum lan. Sonra da unuttum. Oğlum buraya geçenlerde hiçbir şey yapmam var. Kesin NPC'dir. Ben NPC miyim? <coughs> Ya yine buradayız be. Oğlum öldüm tamam, en baştan başlıyorum ya. Oğlum Pepe'nin dedesine yine buz buzlanacak.
Pepe'nin dedesine ben bir şey anlatacağım. Az önce Hatice Nur anlattı. Vallahi gidiyorduk he. Ya Sebahattin konuşma, ben yapacağım. Aa bak ya, yine canavar demedin. Pepe'nin dedesi sor ya. Oğlum onu canavar anlıyor lan. Neyini anlamıyorsunuz? Siz beni anlamıyorsunuz. Dedeyi de anlamıyorsunuz. <coughs> Of. Neyse. Öf. Bu arada arkadaşlar şarkı yapmayı planlıyorum. Ne yapacağım diyemiyorum ama her an yapabilirim. Oğlum ben direkt şuraya girsem lan. İnşallah. Adam öldü. <gasps> Koş. Ha, mavi. Bak bu hele burada yakalayabilirsin. Harbiden onu 50.000 TL borçlu olacağım. Hayır uzat konu. Hele burada beni yakalayabilir. Ha ya yemiyor demek ki güçsüz yeşil. Kapat kapat kapat. Al şunu. Dit, tut, dit, tut, dit, tut, dit, tut. <coughs> Bak şöyle baga sokuyorum. Bazen dolaptan çıkıyorum lan. Hiç yapmayayım da. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Yaz tatili yaklaştı. Birkaç gün kaldı vallahi. 10 gün mü? 9 gün mü? 8 gün mü? O kadar bir şey kaldı. Bu arada Atatürk İlkokulu'ndaysınız. Ve 2D şubesinde 2D şubesinde anladınız siz ya. 2D şubesindeyseniz civciv getiririm okula. Hatta civcivlerimle alakalı birkaç shortsum var. İzleyebilirsiniz.
Hatta soru cevap yaparsam sorduğunuz tüm her şeyi cevaplarım. Hiç görünmüyorum. Oh be yani yaptın sonunda. Bak yürüyebiliyor. Onu atlamışız. Güzel. O yeşilli orada. Ben biraz şuradakileri toplayacağım. Bak şurada vardır değil mi? Evet bak burada var. Ben bir tane aldım. Geriye kaldı 14 tane. Evet de bazı insanlar bulmuştur yani. O zaman olmuştur. Oğlum bu hep bu oyuna girdiğimde ölüyorum ama bir kere kazanmıştım lan. Bir iki kere kazandım. Şurada da var. Sürü halinde dolaşıyor adamlar. Sürü halinde dolaşıyor. Ben de katılabilir miyim? Oğlum şu Rus mu lan? Ana adam harbiden Rus. E ben de Türk'üm. Bakın ben kafamda Türk şapkası var. Bu arada hiç unutmadığım özelliğim Roblox karakterimin Türk şapkası olmasıydı. Sıydı. Bunlar şurada. Bunlar çok iyi. Bunu görmedi değil mi? Sarı da gelmiş. Sürün de ayrıldı. Oğlum bu arada yeşil bug'a girdi lan. Yeşil bug'a girdi.
Allah. Allah gitti. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapıyorum. Yarın <clears throat> Akif Eren, ay Akif Pro 1 2 1 2 3 2 5'e arkadaşlık isteği gönderin. Yarın saat tahminimce tam 17'de geri Rainbow Friends'e geleceğim. Bana arkadaşlık isteği atanlar da benden girsin oyuna. Oradan Rainbow Friends'e baskın atıyoruz. Başlıktan da görürsünüz yani yarın izliyorsanız bunu. Hadi bay bay.